Evet, merhaba sevgili YouTuber'lar. Bugün burada güzel bir akşamda sizlerle birlikte olmanın haklı kıvancını yaşıyor bulunmaktayız sevgili YouTuber'lar. Evet sevgili YouTuber'lar, bu akşamki konumuzun adı Red Pill. Nedir Red Pill? Red Pill, e, kadınları anlama sanatına Red Pill denir. Nasıl yani? Derinleştirelim. Kısa bir örnekle, birkaç örnekle netleştirelim, aydınlatalım e, sevgili YouTuber'lar. Pekala, şimdi kadınlarla erkekler arasında bir fark vardır. Nedir o fark? Kadınlar e, Venüs'ten, erkekler Mars'tan diye bir kitap var. Yabancı bir yazar. Öncelikle bunu okumanızı öneririz. Ben öne-, ben okudum. Aydınlattım mı? Aydınlandım mı? Ee, biraz aydınlandım sevgili YouTuber'lar. Pekala, bunların dışında ben bu Red Pill, Red Pill gösterimde size ne yapacağım? Hemen söylüyorum. Şimdi kadınlarla erkekler arasında bir fark vardır. Nedir o fark? Ee, kadınlar için erkeğin geleceği önemlidir. Erkekler için kadının geçmişi önemlidir. Yani diyebilirim ki kadınlarla erkekler arasındaki nüans, ufak ayrıntı budur diye düşünüyorum. Pekala, şimdi buradan e, bekar bir erkek e, diyelim ki bir kadına arkadaşlık teklif edecek. E, hemen açılmamalı tabii ki, yavaş yavaş açılmalı, ağır çekimde açılmalı. Diyelim ki beğendiğiniz bir kadın var, hemen gidip ona açılınmaz. E, pekala, ne önerirsin? Önce bir merhaba, önce bir göz kontağı, her gördüğünde merhaba. Artık bir hafta on beş gün sonra nasılsınız? Kademe kademe, anlatabiliyor muyum? Önce bir göz, e, göz alışkanlığı olacak, göz uyumu olacak. Birden açılınmaz. Göz teması çok önemli ama nereye baktığınız da önemli. Yani gözlerinizle hanımefendinin e, gözlerine bakmanız gerekiyor. Başka bir yerine değil. Çünkü kadınların bir ruhu vardır. Yani e, et ve kemikten değildirler. E, kadının ruhuna hitap etmeniz gerekiyor. Yani bir kadının ruhunu okşayamazsan bedenini okşayamazsın. Ulan önce ruh işte be. Anlayın yani. Red Pill yapıyoruz burada. Her zaman Red Pill yapmam. Ee, bunların dışında eğer bir kadına hani teklif edeceksiniz, açılacaksanız bunu güzel kadınlara yapın lütfen ya. Çirkin kadınlara yapmayın. Düzeltiyorum. Şurada bir düzeltme yapayım. Çirkin kadın yoktur. Bakımsız e, kadın vardır diyelim. Hani klasik olacak ama kusura bakmayın. Ee, siz de tabii hani bir erkek olarak beni beğenen böyle beğensin, her halimle beğensin. Bunu geçin, böyle bir şey yok. Sizi beğenen her halinizde beğenmez. Kendinize verdiğiniz önem, kadına verdiğiniz önemin aynasıdır. İki kere iki dört. Ee, o zaman ne yapacaksınız? Ee, sakal tıraşı olmanızı öneriyorum. Çünkü erkek adamın makyajı e, sakal tıraşı olmasıdır. E, bunların dışında e, kendinize parfüm sıkın. Yani e, bir parfümeriye gidip cildinizle uyumlu, e, cilt renginizle uyumlu bir koku, bir e, parfüm kullanmanızı öneriyorum. Mümkünse, mümkünse aynı parfümü kullanın. E, Değiştirmeyin parfümünüzü. Çünkü parfüm erkek adamın imzasıdır. Yani arabesk olacak ama her şey unutulur, kokunuz unutulmaz dersem mübalağa yapmış olur muyum acaba? Pekala, e, toparlayıp bağlamam gerekiyor. Uzun videoları sevmiyorum. E, bu şekilde red pill yaptım. E, birkaç tane daha red pill yapacağım. Bunun serileri olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili YouTuber'lar. İrtibatı koparmayalım. Bu frekanstayım. E, Je t'aime, ti amo, işlibedi. Bay bay.